İşkolik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Geçmişte bu kanalın açacağımızı sizlere çeşitli sosyal medya platformlarından duyurmuştuk. Artık vaktinin geldiğini düşünüyoruz. Planlarımızı yaptık. Öncelikle bu kanalın ana temasını, ana amacını sizlerle paylaşmak istiyorum. Eşim Özlem'le birlikte bu kanalı yöneteceğiz arkadaşlar. Bu kanalın içinde yaşanmışlıklar bulacaksınız. Hedefimiz hiç çalışmamış veya iş hayatına yeni atılmış genç kitle, genç nesil hayatını nasıl şekillendirmeli? İş hayatında öncelikle neleri bilmeli ve neler yapmalı? Bunları size anlatarak onlara yol göstermek, bir nebze faydalı olabilirsek ne mutlu bize. Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi Türkiye'de emeklilik yaşı artık minimum 60. 60 ve üzeri yaşta emekli oluyorsunuz. Yani bu şu demek oluyor. Artık ben emekli çalışayım, emekli olduktan sonra iyi bir hayat süreyim, dinleneyim, gezeyim, tozayım. Artık bunlar hayal. Ne yapacaksınız? Çalışırken yapmanız gerekiyor. Bunun için de mutlu olacağınız bir işte çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Mutlu olacağınız bir işte çalışmak için neler gerekiyor? Nasıl bir iş seçmeniz gerekiyor? Bunların üzerine değineceğiz arkadaşlar. En önemlisi, size bir tüyo vermek gerekirse, mutlu olmak için hayatta arkadaşlar sevdiğiniz işi yapmanız gerekiyor. Artı işinizin size adalet sunması gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü konu da şu tabii, yaptığınız işten hayatınıza idame ettirebilecek bir şekilde sizin ve ailenizin bir gelir elde etmeniz gerekiyor. Bu üç nokta çok önemli arkadaşlar. Ana teması kanalımızın bu. Bununla ilgili tabii kanun çerçevesinde düzenlenmiş bir iş kanunu var arkadaşlar. Buna tabi tüm çalışanlar veya kendi işinizi yapacaksanız belli kurallar çerçevesinde işinizi yönetmeniz gerekiyor. Çalışanlarınıza bu kanunlar çerçevesinde haklar sunmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, kanalımızın ana teması bu şekilde. Lütfen sizin katılımınız çok önemli. Burada çünkü uzman arkadaşlara da bu kanalda konuk edip onlara da bazı sorular ileteceğiz. Konuklar alacağız, mağdurlar alacağız. Lütfen yorumlar kısmından düşüncelerinizi yazınız. İlk kanal konusu olarak yaptığınız işi ve yaptığınız işten memnun musunuz? Bunu yorumlar kısmında yazmanızı bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.